Hepinize mutlu akşamlar sevgili futbol severler.
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening.
27. haftanın kapanış müsabakasıyla karşınızdayız.
It's absolutely ideal.
Dev derbiyle Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşması.
Derek Ray here in the commentary position, and I'm joined as always by Lee Dixon. And given the situation in the title race, a positive display is what they need if they are to stay in the hunt.
Karşımda ortağım var. Trabzonspor alacak. Ben ise Fenerbahçe'yi alacağım. Merhaba ortağım.
Merhaba ortağım, sizlere de merhaba arkadaşlar.
It's Trabzonspor, and they take on Fenerbahce.
27. haftanın dev maçıyla karşınızdayız.
Well, it really is where angels fear to tread. No mistakes today. They cannot let their opponents get a grip on this game, otherwise it's curtains.
Neydi bizim stadın adı? Medical Park Arena'da hepinize sevgiler.
Strong, positive start is what they say.
Ve maça Trabzonspor başladı.
Let's see if they can do that for the whole game.
Berat Özdemir. Bir an tökezledim böyle.
Şampiyonluk mücadelesiyle
Şimdi Serkan.
kıyasıya yarışan iki takımın mücadelesi.
Serkan döndü en sola. Taraftarın alkışını aldı. Serkan yerli oyuncumuz. Canini, Ozan Tufan girdi araya. Şimdi orada bir baskı.
Luis Gustavo.
Sonuç getirir mi? Hayır, getirmedi.
Caner Erkin.
Caner her an orta yapabilir.
Caner açar ortayı.
Perotti.
Perotti, Serkan.
Well, that's a splendid piece of challenging.
Serkan mükemmel girdi araya. Şimdi Ozan da girdi araya.
They've lost it.
Karşılıklı top kayıpları. Samatta. Samatta.
They could nudge in front.
Aha.
It's come off the keeper.
Ozan, kaleci Uğurcan.
It's got to be.
Enner Valencia, Victor Hugo.
Oh, a tremendous block.
Caner yapar ortayı.
Perotti.
Perotti.
Luis Gustavo.
Şimdi Luis Gustavo. Ozan dışarıda.
Well, as he hit that one, it looked as though it had a chance.
İlk tehlikeli atak Trabzonspor'dan diyebiliriz. Fenerbahçe'den diyebiliriz.
Marlo.
Şimdi Marlon.
Anthony Nwakaeme.
Kayeme oynadı.
Mesut Özil can certainly pull the strings to marvellous effect.
Anastasios Bakasetas. Şimdi döndü.
You'd rather fancy that he'll have something to say for himself, Lee.
Bakasetas.
Well, the more you give this lad the ball, the better the team normally plays.
Oh. Şimdi Mesut.
Mesut.
He switches the ball, he links play from left to right, up and down the
Dünya yıldızı Mesut. Mesut
Samatta.
pitch.
offside'daydı.
He keeps possession, a brilliant player.
Ozan. Kendi gitmedi.
Fruitful looking attack. Here's Özil.
Mesut girdi ceza
Mesut
Well, he didn't have it quite on the
alanına, vurdu dışarıya.
dışarıda.
target, Lee.
Oh, it was a great opportunity. Sometimes you've got a choice, power or placement. He should have put his laces through it.
Gerçekten
Berat Ayberk Özdemir.
Trabzonspor'un şu anda etkili olduğunu söyleyemeyiz.
Fenerbahçe.
Oh, he's given the ball away.
Derken kaptırılan bir topta orta sahada çok top kaybı yapıyor Trabzonspor.
Özil. Well, they're on the scent of something positive.
Mesut. Şimdi Caner'e döndü.
Still pushing for that goal that would see them forge ahead.
Caner oynadı Perotti'ye. Tekrar Caner.
Chance to cross.
Caner etkili ortaları vardı. Caner, Victor Hugo derken bir kontratak şansı mı?
Making sure nothing untoward happened. Giannini.
Canini.
Bakasetas with it.
Şimdi Bakasetas döndü.
Terrific pass.
Abdülkadir Ömür. Abdülkadir.
Teammate in support. Element of risk there, but he's won the ball.
Lan oğlum öyle mi atılır?
Gustavo orada Nwakaeme kaptı topu.
Wasn't a great pass, was it?
Nwakaeme. Nwakaeme. Topa. Ya onu atmadım ki ben.
It did appear that they might be onto something, but not so.
Atsana canını. Derken Perotti kaçıyordu. Perotti'yi görmedi Luis Gustavo. Perotti isyanlar da.
Özil.
Bizim abi defansif orta saha hiç gelmiyor ya.
Sangare.
Ne gereği var aslında? Derken
Samatta on the ball.
Ali Samatta.
Valencia.
Orada Enner Valencia.
Samatta.
Samatta. Samatta Edgar Ley'den güzel bir hareketle sıyrıldı. Caner. Caner beklemiyordu bu topu resmen.
It has gone over the touchline for what will be a throw-in.
Dedi ki o benim dedi orta açacağım yer değil dedi. Doğru düzgün at. Oo yanlış yaptık.
An important interception.
Mesut
Özil!
Dur.
vuruyor.
Uğurcan.
Sound piece of goalkeeping.
Uğurcan.
Şimdi oynadı Serkan.
Ömür.
Oh. Ne yaparsınız arkadaş ben anlamıyorum ki. Dost musunuz düşman mı?
Anastasios Bakasetas.
Abdülkadir Parmak, Ozan Tufan.
Ya ver şu topu da.
Karşılıklı neler atacağım?
So tight this game. Who's going to break the deadlock?
Şimdi oynadı.
Be brave, be a hero, take chances.
Bakasetas döndü. Murat Özdemir. <laughs> Ya.
They've regained possession.
Perotti. Caner.
Caner Erkin.
Ya abi bizim adamlar niye koşmuyor? Abi bizim defansif orta saha hiç gelmiyor ya.
Özil.
Ne gereği var anasını satayım? Gelme.
He takes aim.
Ozan vuruyor dışarıya.
Ozan dışarıda.
Close.
Sen Ekuban'ı oynatmıyor musun?
Bana ne oynuyor?
Aferin. Ama Ozan bu kadar dışarı vurmazdı ya. Benim gizli silahımdır o.
Şimdi Edgar Ley.
Berat Ayberk Özdemir.
Hay Allah'ım ya.
Buradan da.
Well, nicely cut out.
Aha bunun attığı yere bak ya. Ozan Tufan. Marlon girdi araya.
Now the attack promising as it was, scuppered there.
Enner Valencia.
Anthony Nwakaeme.
Ve Nwakaeme. Nwakaeme.
I must say this looks promising.
Nwakaeme.
Accurate ball towards the near post.
Nwakaeme. Bakasetas Caner.
He did his job defensively.
Caner.
Mesut. Aldı topu gidiyor Mesut.
Ozil very much in control as he moves forward.
Mesut. Mesut. Ceza alanına girdi Mesut. Durdu. Bekledi arkadaşlarını Mesut.
In search of space.
Yahu arkadaş niye hepiniz aynı yerde
Well, nothing productive, really.
Gördüm
And the perfect
duruyorsunuz onu
alçaklar uzatma
position to read it.
anlamadım.
sakın dedi. Ve ilk yarı 0-0'lık eşitlikle sonuçlanıyor.
And there it is, the half-time whistle.
Evet ortam.
Allah ortam 10 numara maç. Yani heyecan dolu, top bir orada bir burada.
Yani seyir zevki yüksek bir maç.
Ama Fenerbahçe ağır basmış yani ilk yarı.
Burada bir taktiksel hata vardı biliyor musun ortam? Ve ikinci yarıya Fenerbahçe Samatta'nın vuruşuyla başladı.
Plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins.
Şimdi Ozan. Nazım Sangare. Döndü tekrar Ozan Tufan.
Luis Gustavo.
Luis Gustavo en sola döndü. Caner. Luis Gustavo.
Sangare.
Nazım Sangare.
Ozan Tufan.
Ozan. Ozan geçme çabasında. Şimdi Nazım Sangare ileri çıktı.
Just looking for the right moment for that final pass.
Nazım Sangare. Nazım.
And players waiting in the centre.
Orada. <laughs> Hayır hayır hayır.
It might be the moment to get them ahead.
Abi la bileniniz de daha bu kaç kişisiniz la bileniniz mi vuramadınız onu?
Şimdi oynadı Abdülkadir Ömür'le gelişen kontratak.
Voo!
Space afforded him.
Abdülkadir yaptı ortayı. La ona değil.
Crossed in the direction of the back post.
Ona değil, arka tarafta.
And so it will be a corner.
O kimdi lan 32 numara? Edgar Lee mi? Edgar Lee ileri çıkmış. Vay anasını.
Now the delivery.
Helal olsun lan. Victor Hugo, Ozan Tufan.
A deft clearance.
Marlon.
Making progress.
Marlon.
And the cross into the middle.
Marlon yaptı ortayı. Zanini alamadı topu.
Excellent assessment of the situation at the back.
Ne yapıyorsun la?
Bakasetas. Oynadı Nwakaeme. Nwakaeme.
It should be.
Nwakaeme.
They found the net.
Zanini.
And who knows, it could be the goal that wins them the championship.
Zanini Nwakaeme orada gerçekten çok güzel kontrol etti.
No wonder they're celebrating, Derek. Can they hold on to this now?
Mükemmel bir pas verdi. İki kişiyi yanına aldı Zanini.
1-0 then.
Pardon, Nwakaeme. Ve mükemmel bir gol Zanini'den. Ozan döndü en sola Caner.
Caner Erkin.
Samatta'ya kızıyor. Niye içeri girmiyorsun?
Luis Gustavo with it.
Orta atacağım diyor.
Enner Valencia.
Enner Valencia. Valencia kendi gitti.
It is a decent looking attack here.
Enner Valencia. Tars offside'dır. Le Victor Hugo.
And a tidy tackle.
Berat mükemmel oynadı. Abdülkadir Ömür.
Half an hour remaining then.
Bakasetas'a döndü. Bakasetas. Hayır ya.
Couldn't hang on to it.
Serdar Aziz orada atağın gelişmesini önledi. Şimdi Valencia, Marlon.
They stopped them just when they looked menacing.
<laughs> Ne yapıyor ya?
Ve taç Trabzonspor'un. Şimdi Abdülkadir Parmak.
Abdulkadir Parmak.
Canini kaçtı.
Well, visionary passing.
Canini.
Big opportunity. Holding on to the ball, waiting for the cavalry to arrive.
Zanini kolluyor topu. Döndü Nwakaeme'ye. Ha, ne yaparsın ya? Ha bunun hepsi. Şimdi orada Enner Valencia ve Marlon geri dönme aşamasında 1, 2, 3, 4.
Valencia. Chance to run at them. Well, he wasn't messing around with the clearance.
Orada Ergali.
Erken ya.
Anastasios Bakasetas.
Abi orta sahalar ne oldu ya?
Losing possession a bit easily.
Solofoş.
Özil.
Victor Hugo mükemmel girdi araya.
Defended well.
Şimdi Berat.
So 20 minutes to go.
Hızlı geçiyor. Artık orta sahalar. Şimdi Bakasetas.
Abdulkadir Parmak. And he's through here.
Bakasetas her maç golü var. Bakasetas, kaleci Altay ve Canini.
Can they stop it going in? And a goal it is! What does it mean? Well, it means silverware could be coming their way.
Canini ikinci golünü atıyor.
Oh, that's brilliant. Amazing for the fans. They've got a cushion now.
Ve Bakasetas sıkıyor.
Well, here's the replay, and it's exactly what they tell you as a kid.
Çiğ oyunda neydi o adamın adı?
Go for the far post, make it difficult for the keeper, and then hopefully your teammate gets the rebound.
Yunus Malle ve dünya yıldızı Mesut çıkıyor Pelkas oyunda.
That's exactly what happens.
Şimdi Dimitrios Pelkas.
Good goal.
It's going their way, 2-0.
Luis Gustavo tekrar döndü sol kanada. Şimdi Dimitrios Pelkas. Pelkas kendi gidiyor. Orada en sağda Nazım.
Sangare.
Alsana ya.
On the ball, Luis Gustavo.
Luis Gustavo.
And there to intervene.
Hayır hayır hayır, çok geç kaldık.
Could be! And the keeper getting across to stop it.
Pelkas, kaleci Uğurcan.
Well, they've decided to make a change.
Ve Abdülkadir Parmak çıkıyor. Flavio oyunda. Ve Valencia çıkıyor. Osayi Samuel. Yer topu doğrudan.
So the corner played into the box. Able to close.
Aa, Tisserand karamboldeki golünü atıyor.
And in! Oh, yes! Exactly what they were hoping to produce. They've delivered the goal.
Tisserand. Bir geri dönüş mü olur Fenerbahçe'den?
Well, we can see it again here, and it starts with a really good delivery.
İşte Tisserand orada bomboş kaldı.
Deep corner making it very difficult for the defenders.
Golünü attı.
And sometimes with all the time in the world, you can fluff your lines.
Şimdi santra vuruşunu yaptı Trabzonspor.
But he composes himself and slips it past the keeper beautifully.
Flavio döndü. Marlon. Bastı topa. Flavio.
Özdemir.
Oynadı Berat. Berat. Oynadığı yerde Abdülkadir Ömür.
Abdulkadir Ömür.
Çok süratlendi Abdülkadir Ömür.
And a chance to whip it in here. It might be on for them.
Ha, girsene içeri.
Oh, no let up, plenty of pressure.
Abdülkadir Ömür.
Lost possession. So a goal kick is what's coming up here.
Ben mi attım onu? Ya yürü git ya.
And a substitution in the offing.
Serkan Hasan çıkıyor. Yerine Kamil. Perotti'nin yerine de Mert Hakan mı?
Jose Sosa.
Jose Sosa. Orada oynamaz ki.
Bright Osai Samuel.
Osayi Samuel.
A fine reading of the situation.
Well, they worked so hard here to be in front, and that's been recognised by the supporters.
Mükemmel oynadı. Aha!
They just need to hold on a bit longer to see this out.
Vallahi ha şimdi söveceğim ha.
Can they get in behind them?
İnsanı günahkar ediyorlar ya.
Flavio. Flavio oynadı, Yunus
It is there.
Vallahi insan
Mallı.
It's gone in!
3-1.
And well, he might celebrate on the back of that.
Yunus Mallı.
No shortage of goals in this match.
sinir ettiler beni ya.
3-1.
Habraya bak ya.
Şimdi Pelkas kaptırdı Canini.
Sanki 3-1 onlar yeniyor.
Canini.
Well, there are no two ways about it, Lee. They need a goal, or else they might have to face an early termination of their season.
Canini. Canini. Ozan Tufan'dan mükemmel kolladı topu ama Ozan Tufan.
Well, they'll be praying for a bit of magic from someone.
Tekrar Canini.
They need a goal as simple as that.
Canini.
Anything they'll take, a fluke, an own goal, even one from you, Derek.
Canini.
I'm not sure they'd welcome my help, Lee.
Au! At şuraya be.
Sangare.
Nazım Sankare.
Dimitrios Pelkas. Loves to attack from the wide areas.
Şimdi oynadı Osayi Samuel. Çok süratli. Osayi Samuel. Osayi Samuel. Yanına Victor Hugo girdi.
And timed his challenge magnificently.
Uğurcan.
And that is it.
Ve maç 3-1'lik Trabzonspor'un üstünlüğüyle sonuçlanıyor.
Title issue settled. Done and dusted. A hard result for them to digest.
Evet arkadaşlar.
And with that, their title hopes have officially been dashed.
Buraya kadar videoyu beğenmediyseniz bir like atıp kanalımıza abone olun.
Well, you have to say, just been a little short all season, haven't they, Derek?
Unutmayın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.